Efendim, Ülke Televizyon'dan Fevzi Özgür Altın. Ee, Yunan medyasında e, Türkiye'nin Ege'deki üstünlüğünü kaybettiğini iddia eden bazı haberler ortaya çıkmış. E, bununla birlikte de şunu e, savunuyorlar. İşte Türkiye'ye F otuz beş programından çıkarılması, ardından F on altıların satılmaması bunun e, neticesi olarak yorumlanmış Yunan medyasında. E, şu an Türkiye'de de Milli Savunma Bakanımız geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştı. kırk artı kırk şeklinde e, bir Eurofighter uçağı alınması istendiği söylenmişti. İlk etapta sadece kırk tane alınacağı söylenmişti. E, Almanya'nın bu konuda bazı çekinceleri olduğu söyleniyor. Olası bir olumsuzluk durumu olursa Türkiye'nin Eurofighter dışında farklı bir alternatifi var mı? Böyle bir planı var mı? Bunu soracaktım. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Aslında karşımızdakilerin süreçle ilgili kullandığı argümanlar, biz savunma, hava savunma sistemi açısından Patriot istediğimizde verdikleri hayır cevabının arkasına dizdikleri argümanların aynısı. Unutmamaları gereken şey şu: Türkiye egemen bir ülke olarak kendi güvenliğini sağlarken, egemen bir ülke olarak kendi güvenliği için gereklerini yerine getirirken, aynı zamanda bir NATO üyesi olarak da NATO'nun güvenliğini de sağlamaktadır. Ve bulun, egemen bir ülke olarak kendi güvenliğini sağlarken bulunduğu jeostratejik konumda Avrupa'nın güvenliğinin de Türkiye'nin bu gayretleri sayesinde sağlandığı açıktır. Dolayısıyla Türkiye güvende değilse NATO büyük bir eksiklik ve zaaf içinde olur. Avrupa'nın da güvenliği diye bir şey söz konusu olmaz. Bütün bu çerçevede baktığımızda biz hava savunma sistemi istediğimizde buna red cevabı verdiler. S dört yüzler gündeme alınınca da niye alıyorsunuz dediler. E peki biz sizden istiyoruz. Bunu bize vermeniz gerekiyor. Biz, bizim güvenliğimiz NATO'nun güvenliği. NATO'nun ilkesi nedir? Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. E bunu vermiyorsunuz. Biz bunu sağlamak için S dört yüz alıyoruz. Diyorsunuz ki alamazsınız çünkü NATO üyesisiniz. E peki diyoruz ki NATO üyesi olan Yunanistan'da S üç yüz var. Bir model aşağısı var. O farklı diyorlar. Dolayısıyla karşı karşıya olduğumuz durum bir ikiyüzlü bir durumdur. Biz o zaman da bu S dört yüz meselesinden önce de sonra da gelin sizden de Patriot alalım, bu hava savunma sistemlerini tamamlayalım dedik. Buna da tekrar itiraz ettik. Türkiye'nin güvenliği meselesi şantaj meselesi değildir. Türkiye'nin güvenliği konusunda kim olursa olsun şantaj yaparsa bizde hiçbir etkisi olmaz. Ha, oturulur, konuşulur, müzakere edilir. Türkiye büyük bir, güçlü bir diplomasi devletidir. Ama Türkiye şantaja boyun eğecek bir devlet değildir. Şimdi F on altı meselesi, F otuz beş meselesi her seferinde yeni bir gerekçe çıkıyor. Birisi vardı biliyorsunuz, Menendez diye birisi, Ermeni lobisinin neredeyse sözcüsü gibiydi. Sürekli olarak Türkiye'nin bu taleplerine karşı bir duruş sergiliyordu. Şimdi yolsuzluktan, her türlü sahtekarlıktan siyasi hayatı sona eriyor. E şimdi Azerbaycan topraklarını almak için, kendi öz toprağı olan Karabağ'ı almak için bir mücadeleye girişiyor. Bu mücadeleye Türkiye destek verince tutuyorlar F otuz beşin, F on altının önüne bir şart olarak bu, bu, bu destekten vazgeçin diyorlar. E, Suriye'de terör devletçikleri kurulmaya çalışılıyor. Türkiye buna karşı mücadelesini veriyor. Kendi güvenliğini korumak için tutuyorlar, bu operasyonları yapmayın. Nedir işte S D G dedikleri aslında P K K, onların güya müttefikiymiş. Buna zarar vermeyin. E bu e, F on altının, F otuz beşin alınmasını engeller deniyor. Dolayısıyla ortak güvenlik, ortak gelecek kaygısından ve değerlendirmesinden çok, ortak güvenlik perspektifinden ve ortak gelecek perspektifinden çok meseleyi bir şantaja dönüştürmüş durumdalar. Biz bu şantajı kabul etmeyeceğiz. Şimdi yine NATO savunma sistemi içerisinde kullanılan Eurofighter uçaklarıyla ilgili bir değerlendirme var. Ama şimdi tutuyorlar bunu Gazze meselesine bağlamaya çalışıyorlar. Bakın, eğer birileri şunu söylüyorsa, yani siz bu bir, bir raporda da çıktı biliyorsunuz, e, parlamento raporunda da neymiş, Türkiye Avrupa Birliği'ne aday bir ülke olarak e, onlarla İsrail konusunda aynı dış politika tutumuna sahip değilmiş. Biz sizinle aynı dış politika tutumuna sahip olmadığımız için, tarihin insanlık tarafında durduğumuz için, zulüm tarafında durmadığımız için biz bununla gurur duyuyoruz. Bunu bizim önümüze bir şantaj meselesi olarak, bir bilek güreşi meselesi olarak getirmeyin. Türkiye'nin güvenlik meselesi bir tartışma konusu değildir. Türkiye'nin egemenlik meselesi bir şantaj konusu değildir. Ortak gelecek, ortak mücadele, ortak tehditlere karşı ortak savunma kapasitesinin geliştirilmesi gibisinden bir yaklaşım eğer söz konusuysa, Türkiye burada mükellefiyetlerini tam olarak yerine getiren kudretli bir ortaktır, güvenilir bir ortaktır. Dolayısıyla bütün bunların bu Eurofighter meselesinde de o şekilde değerlendirilmesi gerekir. Aksi takdirde herkesin şunu bilmesi gerekir. Yarın öbür gün bütün bunları engelleyip de Türkiye bu ihtiyaçlarını başka yerden temin ettiğinde gelip de siz Batı sisteminin dışına çıkıyorsunuz, NATO sisteminin dışına çıkıyorsunuz demesinler. Bugün oturulsun, ortak güvenlik, ortak gelecek perspektifi içerisinde Türkiye'nin bu ihtiyaçlarına olumlu cevap verilsin.